Biz kaldık biz.
Orman. Yemeği halledeceğim ben size.
Aşağıda varsa üç beş tane göndeririz ya.
Gönder öyle yapacağız yani aşağıda olmasa. Ha.
Kule kavşağında mı sen? Asfalta mı çıkıyorsun? Ne? Ben oraya geliyorum şimdi.
Orada beklesin. Oradan.
Bassana sen ortaya basmadın.
Bastı bastı. Bastı mı lan?
Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya? Tamam amına koyayım.
Salaklıklarından.
Dilenci misiniz ya?
Salaklıklarından ya. Salaklıklarından.
Ya sinirim bozuldu ya.
Neyse. Allah'tan yani ben organize etmişim işi var ya. Yoksa millet açlıktan susuzdan ölecekmiş orada.
Abi on günün adı var ya. on gündür ben bu meydanlarda daha orman kanadından iki kere arıza, erzak aldım ya.
Ee, o yani. Ya, aynen öyle.
Belediye olmasa bilmem hayırsever o acımızdan öleceğiz burada ya.
Vallahi Milas Belediyesi'nin hakkı ödenmez.
Hadi açlık bir şey diyoruz, su alalım ya biz.
Aynen. Milas Belediyesi'nin hakkı ödenmez bu konuda söyleyeyim. Yoksa var ya işimiz haraptı yani.
Ya tansiyon hastası ettiler beni ya.
Millet tabii tansiyonlu olur ha her şey.
Amına koyacağım vallahi ya şuradan döndüm mü vereceğim dilekçe sikerim ormanında dermanında amına koyayım böyle şeyle. Gına geldik ya.
Öyle ormanda işte.
Mülteci gibisin ya. Ya şuradaki kendi işçi arkadaşına sözün geçmiyor.
Zor.
Amirle mamirle problemim yok benim.
İşçiler de var zaten sıkıntı.
Bu sene bu görev verildiyse bu erzağı sabahla ayarla saatinde dağıt ya.
Abi orada bir işgüzarlık var.
Saat dört buçukta millet erzak diye bağırıyor ya.
İşgüzar, işgüzarlık var abi. İşgüzarlık var orada bir yerde.
Ya devlet bu erzaka trilyonla para, milyarlarla para, para ödüyor ya.
Trilyonlarca veriyor devlet ya. Gelen erzağın haddi hesabı yok.
Para ödeniyor ya bunlara ya.
He. Aynen öyle.
Gerçekten yüksek bir meblağlar çıkıyor bunun karşısında.
Çok çok.
Ama nereye gidiyor, ne oluyor?
Şunlara soralım. Bunlar da bir dakika şey yapalım.
Yok yok onlar yok.